Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber satranç öğreniyorum videosu öğreniyoruz.
Agucugu. <laughs> Agucugu.
Yanımda Emir var. Daha kuzu ya. İyileceğiz bebek ve biraz şaka yapmayı seviyordu. Emir satranç bilmiyor. Sadece izleyecek. Şimdi size vezir matını öğreteceğim. Vezir matında adı üstünde vezir matı, yani vezirle mat yapıyorsun ama sadece vezirle değil. Vezirle tek yapılan mat koridor matı. O matını da ilerideki derslerimizde öğreneceğiz.
Agucugu mu?
Bakın.
<laughs> Bip.
Yine siyah oynadı ya. Bakın bize en beyaz sağımız su üç kareyi kontrol ediyor.
Bip.
Şey aslında gidebiliyor demiyor ama karşı sağda koruduğu için oraya gidemiyor.
Agucugu. Agucugu.
O yüzden öyle diyor.
Agucugu mu?
Şimdi bakın. Vezirle buraya oynarsak şimdi bu üç alanı ve buraya vezir kapladığı için bu böyle oynamak zorundadır.
Agucugu. Agucugu. Agucugu.
Şimdi böyle hamleler gelir. Böyle hamleler hamleler.
Agucugu.
Bakın ama şu anda bizi bizim sağımız onun olduğu yere gelemiyor. O zaman şöyle yapabiliriz. Vezir zaten buraya kuruyor ya. Ay yok, herhalde olmuyor öyle. Olabilir de olmayabilir de. Onu ben tam bilmiyorum. Yok, olmuyor. Şimdi bakın. Veziri buraya ya da şöyle yapıp gösteriyor. Veziri e, buraya oynarsak Aksaray'ın iki yan kayasını kapatır. Ve alta da getirmez vezirin olduğu için. Veziri ise e, sağı alacaktır. Bu yüzden de öyle oynayamaz.
Hmm. Hmm, hmm.
Sonra yine sınır çizgisi çeker. Sonra böyle oynarlar.
İyi geceler.
Niye kadar?
Ama benim çok uykum var.
Bakın böyle oynuyorlar. Böyle böyle mat oluyor.
Hmm, uy, uy, ama uyku yemişim.
Bakın şimdi yine sen iki yanındaki kareyi kapatıyor. Or öne getirtiyor. Yine arkaya götürtüyor.
Hmm.
Sonra bakın bunu yaparken çok dikkat edin, pat yapmayın. Anladınız mı?
Hmm.
Çünkü böyle yaparken çok fazla pat oluyor. Şimdi ben evet sen pat bilmiyorum ki. Şimdi ben yine siyah çizgisi çekersem ya vezirimi yiyecek ya da pat olacak. Pat sağ çekmeden sağ çekmek demek. Herhalde onu size göstermişsin diye hatırlamıyorum yani.
Efe, bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Her zaman esneyin, esnemek çok faydalı bir şeydir.
Evet, ne alaka esnemek? Allah Allah.
Çok alakalı, çok çok güzel bir şey.
Emir şaka yaptı. Şimdi bakın. Emir. Sıra çizgisi çekemeyiz.
Çok değil, çok
Çünkü ya pat oluyor. Ya sağ çekmede yani kaçabileceği bir yer olmuyor. Başka bir taşı olmadığı için. Bak, başka diğer iki kareye oynadıysa de sağ yine şey oluyor. E, neydi? E, sağ o zamanlarda yiyor.
kukla oluyor.
Bu yüzden de sıra çizgisi çekmiyoruz. Ama hep sıra çizgisi çekmek zorunda değiliz. Bakın şimdi böyle yaptık ya. Böyle kaçar ise sıra çizgisi çekebilir. Çünkü o zaman buraya oynayabilir.
<laughs>
Oynadı. Şimdi bizim sağımız böyle oynadı. Şimdi tek avcısı kaldı burası ama bakın. Şimdi bizim sağımız şu iç kareye koruduğu için siz görmüyorsunuzdur. Oralar noktalı yerler noktalı yerlere kontrol ediyor. Başka yerlere de te, başka karede tehdit ediyor ama oraya başka sahte tehdit ediyor. İşte bakın şimdi. Bu üç kareyi zaten sağ tehdit ettiği için vezir buraya oynayabilir. Ama az önce yaptığımız gibi sağ önüne de oynayabilir. Sağ çaprazına da oynayabilir. Sol çaprazında önüne de oynayabilir yani. Beyazlara göre. Şimdi böyle oynarsak mat oluyor.
Oh.
Sağ önüne de oynarsak mat oluyordu. Şimdi e sadece bunu öğrettik. Aa, aklıma geldi şimdi iyi oldu. O çok iyi satranç öğreniyorum videoları için. Yani hani beğenme tuşları var ya. Beğenme tuşları Emir ne yapıyorsun? En az yüz tane beğenme olacak. Yani elli ama elli elli yazacak.
İstiyorum.
Altına beğenme yazacak. Anladınız mı? Beğenme tuşuna hiç basılmayacak. Bu arada satranç öğreniyorum videoların altına. O zaman
Her zaman esnemeyi unutmayın.
Emir ne diyorsun? O zaman an, an satranç öğreniyorum videolarını daha çok güzelleştirelim. Bugünlük bu kadar video herhalde. Ya da şimdilik Emir, Emir şey yapıyor musun?
Oh.
Emir görüşürüz diyor musun?
Görüşmeyi öğret.
Görüşürüz öğretme.
Evet, görüşmeyi öğret.
Ya diyor musun demiyor musun? Bak ben diyeceğim, kapatacağım.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz, bay bay.